Poyraz, Gaddar, Güleser, Mehmediyev, Mehdiyev, pardon, İrem. Dur bakayım. Ayan. Papatya, İrem. Hepiniz hoş geldiniz. Resul. Emrullah. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Teşekkür ederim Gufran, sen nasılsın? Resul dur bismillah. Zülfiye hoş geldin. Unutmadan rica etsem. Abla diyor kanalım 51 abone oldu Poyraz. Aferin Poyraz. Hadi unutmadan like'larımızı atalım kurban olduğum. Ne gideyim ben. Mehdiyev nereye gidiyor? <coughs> Ha, Gufran teşekkür ederim. Emrullah efendim. Bulut selam hoş geldin. Bulut da gelmiş. Küseceğim. Selam versene. Asabi selam. Ayla hoş geldin. Hasan'ım iyi akşamlar. Alya siz hazır oldan bekliyordunuz birden böyle. <laughs> Hazır oldan bekliyordunuz çocuklar. Hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bulut, bilmiyorum ki hep uykum geliyor nedense. Lizgem iyiyim, sen nasılsın? Kurban olduğum, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Gaddar'la Lizge kanki mi oldu?
Öyleyimdir Hasan. <laughs> Bulut bilmiyorum vallahi sürekli uykum geliyor. Var bir şey. Onun çaresi. Ay Allah. Emrullah önce like'ını atar mısın? Aliye selam. Ketullah hoş geldin. Tüh. Poyraz üzüldüm ya. Teşekkür ederim. Gaddar hoş geldin. Küs olur muyuz hiç? Yağmur Ülger hoş geldin. Ezan okunuyor diye biraz sustum. Sağ olasın Bulut. Ayşe Yılmaz var. Gaddar görüyorum. Ama unutuyorum Yağmur. Ays hoş geldin. Olsun canın sağ olsun Poyraz. Anıl hoş geldin. Anıl aynı şeyleri yazma. İyi ki doğdun Bulut'um. Özgür Onart hoş geldin. Canlarım ezan okunurken like atıp abone olabilir misiniz? Anıl yok Özgür. Ays hoş geldin. Tamam Özgür. Aysun hoş geldin. Özgür Onart. Aysun sen de like'ını at. Görüyorum. Duru Ünal, User.
Samet, iyiyim tatlım. Sen nasılsın? Eren. Eren Togo selam. Rüstem Şentürk. Merhaba. Teşekkür ederim Aysun. Hava Gül hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben yine yukarılarda kaldım. Maraş'tan selam. Sena Özer hoş geldin tatlım. Ahmet Esen teşekkür ediyorum tatlım. Sağ olasın Ahmet Esen. Azra Atik selam. Ayla. Eva. Kedi sever hoş geldin. Nehir selam. Canlarım 14 like'da kaldık. Niye öyle oldu? Ponçik de gelmiş, hoş gelmiş. Biraz sonra oynarız Senacığım. Kralman selam, Bulut. Olur demiş. Kime olur diyorum Bulut? Evet Lizgem. O zaten her seferinde aynı şeyi yapıyor. Yiğit Ali Yılmaz teşekkür ederim. Elif Naz hoş geldin. Black Football. Aa, ne güzel Bulut işte. Modluk yok arkadaşlar. Narkoz teşekkür ederim. Hoş geldin. Güzellik selam demiş. Tamam Ahmet. Ponçik. Tatlı belası. Duru Ünal hoş geldin. Yeni gördüm tatlım. Emrullah Tunç, Atakan. Hepiniz hoş geldiniz. Bazılarınızı göremiyorum arkadaşlar. İyi ki doğdun Hira. Muhammed, hoş geldin tatlım. Ahmet Esen. Kararıyor artık arkadaşlar. Sohbet Samet.
Lizgem iyiyim, sen nasılsın? Ege selam. Gabriel Sara. Aman iyi ol. Kıdırama gelemedi. Talya selam, hoş geldin. Uğur da gelmiş. Ege kimi çağırıyorsun sen? Benim adım Yağmur bu arada Ponçik. Bogeül. İyi akşamlar. Vasıf Karaköse teşekkür ediyorum. Hoş geldin, sefa geldin. Uğur'um gördüğün gibi 50 like'da oynayacağız. Elfida. Ben Galatasaraylıyım. Roza iyi akşamlar. Semacım hoş geldin. Azize Çağlar hoş geldin tatlım. Özgür Onart gelmiş, hoş gelmiş. Melek değil mi? Tabii ki derim. Nida Gülerçin hoş geldin. Selin Selin selam. <laughs> Bogöl. Mervecim selam. Bir sorun olmaz Mustafa. Sena burada da karardı. Hatta dur ışığı açayım.
Neyi vereyim? Mustafa Şahin, anlamadım. Evet Dayana selam, hoş geldin tatlım. Öznur, Özgür, seni nasıl unutayım? Her zaman geliyorsun tatlım. Azize kızım yok. Lika selam. Samet Hüseyin. Güle güle tatlım. Dayana seni hatırlamıyorum maalesef. Çok sık gelmiyorsun demek ki Dayana. Ta sen her kanala gidip bunu yazıyorsun, ben biliyorum. Ta Süpermen. Şevket de geldi. Hoş geldin, sefa geldin. Tabii ki. Dayana ben seni çok iyi hatırlamıyorum, doğru söyleyeyim. Sertan Kocabıyık, hoş geldin. Feride selam. Zemfira. Aa, hoş geldin, selam. Evet Azize Çağlar. Güler Tokdemir. Arkadaşlar like atmadınız. Neden? Hüseyin hoş geldin. Melih Bulut selam. Nida teşekkür ediyorum tatlım. Zemfira. Hoş geldin Zemfira. Dayana bundan sonra gelirsen hatırlarım herhalde. Değil mi? Yani sık sık gelirsen hatırlarım. İyi ki doğdun Zeynep'ciğim. JB1. Hoş geldin. Ne yaptınız bugün çocuklar? Yarın kimlerin şeyi var? Gösterisi var.
Zeynep Sare Çimen, hoş geldin. Yarın kimlerin şeyi var? Gösterisi var. Ali Emir. Kahraman. Zeynep'im var. Zeynep ne yapacaksın? Şiir okuma. Güzel. 6 tane. Sena Özer, 6 tane şeyin mi var oyunun? Aysel Taşkın hoş geldin. Ne demiş? Üniversiteyi temsil olarak bayrak taşıyacağım. Güzel Ponçik. Meltem Gürbüz hoş geldin tatlım. Yasemin Akgül okudum. Şarkı mı söyleyeceksin Sena? Ahmet çok teşekkür ederim tatlım. Oruç selam, hoş geldin. Arkadaşlar bakın sabit istemeyin sürekli. Kutlu olmasın. Niye? Tekleme TV. Duru Ünal hoş geldin. Yeni gelen canlarım abone olabilirler mi? Diyanar Edist. İyi. Arkadaşlar yeni gelenler abone olabilirler mi? Cahit selam, hoş geldin. İnan. Bakayım. Emredersin tekleme. Buyur tekleme. Nazım hoş geldin. Abla adımı oku. Kedilerin Dünyası hoş geldin. Emrullah Tunç. Türkçe yazarsan sevinirim.
Jockey selam, hoş geldin. Evet Ice. Ronaldo selam. Ronaldo saplar <laughs> geçer. Lan nasıl bir isim koyuyorsunuz kendine? Beşiktaş hoş geldin ablacığım. Lesime hoş geldin. 2 dakika. Tabii ki Jockey. Efendim Jockey. Sen sor ben söyleyeyim. Ümit Kırılmış selam. Galatasaray Beşiktaş. Aysel size okuyorum. Ne yapabilirim? Galatasaray çocuklar. Ümit teşekkür ediyorum. Ümit kırılmış. Ahmet Esen. İnan sesimi duymak istemezsin. Tamam oyun oynayak arkadaşlar. Galatasaray. Elma. Emoji de elma. Ice buldu. Scott. Selam. Merve buldu. Aysel Taşkın buldu. Mon merhaba. Yeni gelen arkadaşlar hiçbiriniz like atmadınız. Güzel, hoş geldin Mon. Yeni gelen canlarım hiçbiriniz like atmadınız. Ben gördüm. Eyoş'um selam. Like'lar atabilir miyiz lütfen?
Eylül Elis selam. Yeni gelen arkadaşlar abone olsunlar. Abonelik ücretsiz biliyorsunuz. Semanur hoş geldin. Bana diyorsan Aysel Taşkın sorun değil. Aset hoş geldin. Filover. Adını mı değiştirdin? Filover adını mı değiştirdin? Elif Özdinç hoş geldin tatlım. Kamil hoş geldin, merhabalar. Ece hoş geldin. Arkadaşlar kısa bir yayın olacak. Veronita selam. Belinay selam tatlım. Rose Ecem hoş geldin. Hebib sen de mi geldin? Havalı kız hoş geldin. Hani Çetin selam. Hani like'ları göremiyorum. Enes Polat hoş geldin. Selam. Bilmece bilmiyorum Sena ya valla.
Ha, Kral Fenerbahçe. Tamam, hoş geldin. Ayşen selam. Canlarım, size bir şey diyeceğim. Bu akşam ben yayını kapatayım. Galatasaray. Arkadaşlar, rica ediyorum, ben yayını kapatayım. Tamam. Dimka hoş geldin. Kendimi iyi hissetmiyorum. Tamam. Hey, özür dilerim ama kendimi iyi hissetmiyorum. Bulut, tamam. Hastaneye gitmem gerekiyor. Kendimi gerçekten iyi hissetmiyorum. Belki dedim yayın açarsam iyileşirim ama iyi hissetmiyorum. Tamam mı çocuklar? Sizden özür diliyorum Dimka. Ben hastaneye gideyim. Kendimi iyi hissetmiyorum. Görüşürüz. Dedim canlı açarım belki iyileşirim ama mümkün değil. Yolunda gitmeyen bir şeyler var. Görüşürüz tatlım. Hepinizi öpüyorum.